Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz dermatoloji uzmanı, uzman doktor Egi Losol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ege Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl?
Nasılsınız?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Sağ olun, çok çok teşekkürler.
Bizler de iyiyiz. Sizi tekrar görmek çok güzel.
Evet, benim için de öyle.
Sizinle birçok konuyu konuştuk.
Evet, aynen öyle.
Güzellik konuştuk, cilt hastalıkları konuştuk ama bugün farklı bir konudan bahsedelim. Kimimizin çok sevdiği, kimimizin de bağımlı olduğu kahveden. Kahve içmenin vücuttaki etkileri nelerdir?
Cildimiz vücudumuzun en büyük organıdır. Dolayısıyla bizim cildimize ya daha doğrusu bizim vücudumuza ne giriyorsa bunların mutlaka bir cilt üzerinde bir etkisi olacak. Biliyorsunuz kahve yani bütün dünyada şüphesiz bütün insanların en çok sevdiği içeceklerden biri. İlk önce işte milattan sonra 8. yüzyılda falan bu kahve kullanılmaya başlanıyor aslında. İlk zamanlar sadece zenginlerin içeceğiyken zaman içinde bunlar çok hani ciddi anlamda seviliyor ve artık herkes her gün kahve içer hale geldi ve bütün dünyada biliyorsunuz bir günde sadece 3 milyar kahve yani fincan kahve tüketiliyor. Şimdi şöyle kahvenin vücuttaki etkilerine baktığı zaman birçok etkileri var. İlk önce bir genel bir sistem üzerinde nasıl bir etki var onu bir görmek lazım. Kahve içindeki ne yapıyor? Metilksantin, daha doğrusu kafein maddesinden dolayı ciltte bir damarlarda bir genişlemeye neden olur. Dolayısıyla ne yapıyor? Genişleyen damarlarda tansiyonu düşürür. Hipertansiyon gibi, prostat kanseri gibi, işte lösemi gibi ya da işte ne olabilir? Bazı kardiyovasküler hastalıklarında ciddi anlamda düşüşe neden oluyorlar. Ve bayanlarda özellikle bu en önemli kısmı bayanlarda depresyonu azaltıyor. Ama yalnız biz kahveyi çok fazla miktarda yani uygunsuz olmayan miktarda tükettiğimizde ne yapıyor? Tabii ki her şeyin zarar, hani fazlası zarar olduğu gibi bir takım olumsuz etkileri var. Bunların içinde en fazla olan endometrioz, ona neden olabilir. Bazen romatoid artrite neden olabiliyor. Bazen mide kanserine neden olabiliyor. Tabii ki bunları uygunsuz miktarda kullandığı durumlarda bunlar ortaya çıkıyor. Ve biz bütün gün hani uygun miktarda dediğimiz belli bir miktar var. Herkesin hani alması gereken, onun üstüne çıkamadığımız miktarlar var. O şekilde aldığımızda zaten biz olumlu birçok etkisinden yararlanıyorsun. Aknen azalıyor. Mesela cildin daha genç oluyor. Antioksidan etkileri sayesinde cildin daha parlak oluyor. Renk tonu eksikliklerini de düzeltebiliyorsun. Yani aslında kahve birçok şeyde çok baya baya bir işe yarıyor. Güzel bir içecek değil.
Sistemik etkilerinden bahsettiniz zaten.
Evet, aynen öyle.
Ben de inanılmaz seviyorum. Günde 3-4 içiyoruz.
Evet.
Herkes de inanılmaz tüketiyor.
Aynen öyle.
Peki bu tükettiğimiz kahveler vücutta bir şekilde etki gösteriyor. Peki dermatoloji olarak ciltte ne etkileri var?
Şimdi dermatoloji alanda evet bizim için en sevdiğim kısım burası. Dermatolog olarak biz niye kahveyle bu kadar yakından ilgileniyoruz? Çünkü şöyle kahve böyle zaman içinde yapılan çalışmalarda gösteriyor ki kahve aslında günlük bir makul bir miktarda tükettiğimizde ne yapıyor? Ciltteki cilt kalitesini artırıyor. Antioksidanlar sayesinde ciltteki leke oluşmasını engelliyor. Artı sunscreen etkisiyle ne yapıyor? Güneş yanığına karşı koruyor. Ve en önemlisi ne? Melanom ve melanom dışı deri kanserine karşı koruyor. Bu yüzden bizim için oldukça önemli. Tabii ki hani biz her zaman sürekli diyoruz uygun miktar, uygun miktar, uygun miktar. Bu bizim söylediğimiz kısım ne? Uygun miktarda kullandığında biz bunu koruyucu olarak kullanabiliyoruz. Hani biliyorsunuz ilaçla zehir ayıran şey nedir? Dozdur. Bu yüzden biz her şeyin dozunu ayarlarsak kahveyi de bile biz ne? İlaç olarak kullanabiliyoruz. Yani o derece etkili bir ürün diyebilirim.
Peki uygun miktar dediniz. Buna biraz değinsek.
Günlük ne kadar tüketmeliyiz?
Şimdi şöyle bir şey, bizim için ortalama herhangi bir hani sağlıklı bir yetişkin için konuşuyorum. Ortalama işte 300-400 yani miligram kadar kafein alabiliriz gün içinde. Ama biz mesela bunu fazlası 500'ün üstünde alamamamız gerekiyor. 500'ün üstünde aldığımızda ne yapıyor? Vücutta kortizol seviyesini yükseltiyor. O zaman ne yapıyor? Sürekli uygunsuz olarak kortizol seviyesi, yani stres hormonumuzu yükseltirsek zaman içinde cilt çok çabuk yaşlanıyor. Artı kahvelerin biliyorsunuz diüretik etkisi var. Ne yapıyor? Ciltte iyice kuruluğa neden oluyor. Ve özellikle atopik yapıda, kuru ciltte olan kişilerde biz kahveyi çok uygun miktarda tüketmediğimiz zaman da bir problem yaratır diyoruz. Şimdi kabaca tahmin edersek bir fincan kahve. Bunun içinde aşağı yukarı ne 80'de 200 yani miligram kadar kafein var bunda. Yani kabaca bir düşünürüz aslında bizim için günde 3-4 bardak ideal. Ama 3-4 bardağın üstüne çıktığımızda ne yapıyor? Artık uygunsuz, olumsuz etkilerine karşı karşıya kalıyorsunuz tabii.
Peki Egi Hocam, kahve kilo aldırır mı? Ya da kahve içinde kaç kilokalori var? Yani bunlarla ilgili de bilgi verirseniz.
Şimdi şöyle bir şey, aynı güzel bir soru. Kahve bizim içine koyup onunla beraber tükettiğimiz ürünlerle beraber kilo alıyoruz. Şimdi örnek veriyorum, hani bizim en çok tüketmeyi sevdiğimiz kahveler ne olsun? Americano olsun. Americano'nun içinde 7 kalori var. Türk kahvesi olsun işte 5 ile 7 kalori arasında. Tabii ki bunlar şekersiz olmak şartıyla biz bunu konuşuyoruz. Eğer biz işte bir moka içtiğimizde ne yapıyor? Bu 350 en yükseği bu. Bir flat white içtiğimizde bunlar 170 kalori gibi bunlar. Yani dolayısıyla biz kahveyi ne kadar sade tüketirsek biz zaten bizim için faydalı olan kısmından zaten faydalanmış oluyoruz. Dolayısıyla mümkün olduğunca sade, mümkün olduğunca şekersiz tükettiğimizde kahve kilo verdirtir. Hatta biliyorsunuz hani Hollywood diyeti. Sabah erken saatte kalkıyorsun işte Americano gibi şekersiz kahve içiyorsun. İşte sadece böyle yulafla beraber aldığımızda ne yapıyor? Ciddi bir yağ yakıcı etkisi var. Dolayısıyla kahve kilo verdirtebilir. Ama ne zaman? Sade tüketildiğinde.
Yanında bir şey yediğimizde onunla kilo alıyoruz.
Yani tabii ki onu iş yaptığınızda onu da mecburen tolere ediyoruz.
Bizde lokum, çikolata her şey tüketiliyor zaten.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Çikolatanın içinde de biliyorsun zaten kafeine benzer bir madde var. Ama şimdi bir parça çikolata yediğinde ne yapıyor? Bir küçük parça, hani kaç şey olsun bir, yani küçük bir göz parça çikolata, onun içinde neredeyse bir fincan kadar zaten kafein var. Ben bir bardak kahve içiyorum, günde işte bir paket çikolata yiyorum desen zaten hani kalori baya baya bir arttırmış oluyorsunuz. Onun için hani yanında tüketilen şeylere dikkat etmek lazım.
Peki kahve içmeyi tamamen bırakırsak cildimize nasıl bir etkisi olur?
Şimdi şöyle, kahvenin bir sürü olumlu etkileri var. Tamam, ben kahveyi kesinlikle içmeyi sevmiyorum. Kahveyi tamamen hayatımdan çıkardım dediğimde çok ilginç etkileri görüyorsun. Bir, sivilceye yatkınlığın artıyor. Çünkü kahvenin içinde polifenol diye bir madde var. Kafeinin yanında olan bir madde. Bu aynı zamanda nerede var? Yeşil çayda da var. Bunlar ne yapıyor? Akne, antiinflamatuar etkisi nedeniyle akne oluşumunu azaltan bir şey. Sen kahveyi hiç içmediğinde ne yapıyor? Bundan mahrum kalacağın için sivilce yatkınlığın artıyor. İki, selülit.
Biz şimdi selülitlerde ne yapıyoruz? Oradaki damar dolaşım bozukluğu olduğu için bizim kafeinimiz ne yapıyordu? Damarda genişleme yapıyordu. Dolayısıyla biz bu antioksidan, antiinflamatuar etkisini gene yararlanamayacağım için selülitte savaşmamız zor olacak. Ve özellikle en çok kadınların sorduğu şey sabah kalktığında göz çevrem mor, ne yapalım? Kahve. Çünkü kahve de ne yapıyor? Göz çevresindeki morlukları azaltmada oldukça etkili. Bir de aynı zamanda biliyorsunuz antioksidan, antiinflamatuar artık leke tedavisinde de kullandığımız ürünlerden biri olduğu için kahveyi tamamen hayatımızda çıkardığımızda lekeye meyilli oluyorsunuz.
Hocam peki bu kahveyi biz dermatolojide kullanıyor muyuz?
Evet.
Kullanım alanları var mı?
Şimdi kullanım alanlarda en çok şöyle bizim yani nemlendiriciden tutun sayısız bir sürü ürünlerin içinde kahve, yani kafeini kullanıyoruz biz daha doğrusu. En fazla nerelerde var dese zayıflatıcı ürünlerde, işte inceltici şey yapıcı, sıkılaştırıcı kremler, onlarda var. Göz çevresi kremlerde var, sayısız nemlendiricilerin içinde var. En fazla şöyle saçı mesela boyattıktan sonra boyalı kadınlar mesela kafein içeren şampuanlar kullanıyor. Daha gür, daha canlı, güzel duruyor. Onlar da kafein içeren şampuanlarımız içinde de var. Ve özellikle akneyi kurutacak ürünlerin içinde de kafeini kullanabiliyoruz. Yani kahve.
Evet. Peki kahveden bu kadar bahsetmişken kahve telvesiyle peeling yapmak doğru mudur?
Aynen. Şimdi şöyle bizim şöyle ev tipi peeling dediğimizin her şey en başında her şeyi kahveye koyar durumdayız. Yani biz yedik içtik kalmadı, geri kalanı da hadi sürelim diye deniyoruz. Şöyle kahvenin aslında cilt üstünde oldukça olumlu etkileri var. Ama bizim söylediğimiz her şey ne? En uygun miktarda kullandığımızda. Mesela kuru, atopik zaten doğuştan yıpranmaya meyilli bir şey ya da çok ince deri olan kişiler biz kahveyi tabii ki peeling yapmasını önermiyoruz. Çünkü bunun içinde granüler yapısı var biliyorsunuz. Dolayısıyla peeling yaptığımızda ne yapıyor? Aslında arındırıcı ve cilt yenileyici özelliği var. Ama biz bunu ince ciltlerde, işte kızarıklığa meyilli ciltlerde, atopik ciltlerde fazla kullandığımızda ne? Yan etkisini görmüş oluyoruz. Bu yüzden ne? Biz bunu her zaman koruyarak yapıyoruz. Aynı zamanda ne? Kahvenin içinde olan antioksidanlarla beraber biz ciltte ince çizgileri düzeltmek için de kullanabiliyoruz kahve peeling şeklinde. Ama biz ne yapıyoruz? Mesela haftada işte bir gün ya da 10 günde bir gün şeklinde uygun miktarda kullandığımızda bu etki şey yapar. Bir de bazen biz ne yapıyoruz? Kahveden kalan telveyi işte yüzümüze sürdük. Ne yapmamız lazım? Selülit. Selülit bölgelerde de sürebiliyorsunuz. O zaman hani at kılı fırçası kadar güzel bir etki sağlıyor yani. Dolayısıyla bizim içinde bulunan antioksidan maddelerle beraber kan dolaşımını artırdığımızda ne yapıyor? Ciltte zaten canlanma, canlılık ve parlama getiriyorsunuz. Ve tabii ki biliyorsunuz kahvenin günde bir fincan kahve içmek sunscreen gibi, yani ne güneş koruyucu gibi etki yapar. Ama 3 ve 4. bardaktan daha fazlası güneşe, lekeye yatkınlık şeyi yapar. Bu yüzden bu aradaki bu şeye çok önemli.
Onu soracaktım hocam ben. Lekeli hastalarda kahve öneriyor musunuz?
Lekeli hastalarda evet günde bir fincan kahve içebilirsin. Ama hani gidip de az önce dedim ya makul miktarın üstünde. Yani 3-4 bardaktan daha fazla kahve fincan çok önermiyoruz. Çünkü bu sefer ne yapıyor? Lekeye meyil yapıyor. Çünkü ne? Aynı zamanda diüretik bağırsakları çalıştırıyor, hızlandırıyor. Bu yüzden deriyi susuz bırakıyor. Susuz bırakan deri ne yapacak? Yağ üretmeyi, sebum salgısı üretmeyi başlayacak. Çünkü kendisini korumak için bunu yapıyor deri.
Dolayısıyla ne yapacak? Sebum salgısı fazla üretildikçe onun üstüne kişinin uygunsuz olmayan bir ürün kullanmış olabilir. Onunla beraber geldiğinde ne yapar? Kahve lekeye meyil yapabilir. Bu yüzden uygun miktarda tükettiğinde biz antioksidan yani güneşten koruyucu etkisinde yararlanmak için bir fincan kahve bizim için günlük yeterli olacak.
Şöyle bir şey sormak istiyorum. Az önce doğru miktarda alınan kahve ile selülite olumlu yönde etkisi olduğundan bahsettiniz.
Evet, aynen öyle.
Oysa ki toplumumuzda kahveden, işte kafeinden uzak duralım, hani selülit yapma etkisi var diye böyle bir biliniyor da.
Şöyle bir durum şey var.
Bunu biraz daha açabilir miyiz?
Aynen öyle. Bu bir yanlış biraz anlaşılma gibi değil.
Evet, orada bir yanlış.
Sade tüketilen kahve. Evet, bunda faydası var. Çünkü kahvenin içindeki metil ksantin ne yapıyor? Kalsiyum, hücrelerde kalsiyum kanalı açıyor. Kalsiyum kanalları damarlarda genişleme yapar. Damarlar genişleme bizim selülit dediğimiz şey ne? Damar zayıf beslediği için orada olan portakal kabuğu görünümü. Dolayısıyla ne yapıyor? Kahvenin içinde metil ksantin, kahvenin içinde polifenol ne yapıyor? Bunlardaki bu selülit görünümü, portakal kabuğu görünümünü azaltıyor. Ama siz içinde gidip de ben her gün moka içerim, işte 350 kalori alırım da süt ürünü de tüketirim de onu da yanında işte şekerleme olmadan kahve içmem diyorsa o da selülit yapacak. Dolayısıyla yani özellikle üstüne basa basa söylediğim makul miktar çok önemli.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık, çok teşekkürler.
8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz dermatoloji uzmanı uzman doktor Egi Losol idi. Kendisiyle kahve hakkında konuştuk. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.